Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle beraber Orkun Işıtmak'ı arayacağız arkadaşlar ve ona güzel bir telefon şakası yapacağız. Aynen arkadaşlar, biliyorum telefon şakasını çok seviyorsunuz ve bugün Orkun abi arayıp ona muhteşem bir telefon şakası yapacağız arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar görmek için aşağıdan video like atıp kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Her neyse, lafı fazla uzatmadan direkt aramak istiyorum. İsterseniz direkt başlayalım. Bir saniye, arıyorum şu an. Şu şifreyi bir girsem. Okey, girdi. Bir dakika. Evet. Arıyorum. Çalıyor.
Alo. Bir
Alo. İyi günler. Orkun Bey'le mi görüşüyorum?
saniye. Evet. Kim arıyordu? Buyurun.
Ben Yasin Güney. Geçen yaz kaldığınız otelden arıyorum da beyefendi.
Nereden anlayamadım.
Geçen yaz kaldığınız otelden arıyorum. Odada kırık bir televizyon bulduk, onun için aramıştım.
Nasıl televizyon? Ne demek televizyon kırık? Siz şeyden bahsediyorsunuz. Geçen hafta, geçen ay kaldığımız Antalya'daki bir ay sonra mı ulaşabildiniz anca?
Evet, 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 evet.
Nasıl oluyor
Numaranızı bulamamıştık. Bir ay sonra ulaşmak zorunda kaldık beyefendi.
bu? Yani nasıl açmıyordu? Benim numaram yazmıyor bir kere orada. Murat'la Ruhi'nin numarası yazıyor. Benim telefonuma nasıl ulaştınız bir kere?
Zaten numaranızı stat'tan bulduk beyefendi.
Ne demek kırılmış ya? Ne demek?
Aynen, bildiğiniz kırılmıştı.
Televizyon kırılması ne demek?
Evet.
Bizden sonra olmuştur yani bizim yaptığımızı nereden biliyorsunuz?
Hayır, giriş çıkış tarihleriniz belli zaten beyefendi.
Bir ay sonra arıyorsunuz bizi. Ne demek? Ne ödemesi ya? Şaka mı yapıyorsunuz bana ya?
Makinesi yoktu.
Demek televizyon kırıldı, bir ay sonra arıyorsunuz ve televizyon kırıldı.
Hayır, şakayla ne alakası var? Beyefendi numaranızı o zaman bulduğumuz için aradık.
Televizyon kırılması camın şeyi, camı mı kırıldı? Neyi kırılmış televizyonun?
Evet, evet, evet. Camı bildiğiniz çatlamış beyefendi. Tamir edilmeyecek bir hale gelmiş.
Bu saçma sapan bir şey şu an bana siz söylediğiniz. Ben bunun için para falan gönderemem size yani.
Hayır, saçma sapan bir şaka değil. Zaten bedeli 2000 TL beyefendi.
Bizim kırdığımız nereden meçhul? Otele nasıl televizyon camını şey kırmış olabilir?
Giriş çıkış tarihleriniz belli.
Siz benim yaptığım nasıl kanıt? Tamam ben bir Ruhi ve Murat'la konuşayım.
Kamera kayıtlarımız var beyefendi.
Sizin televizyonunuz rastgele kırıldı. Sizin televizyonunuz kırıldı. Ben bana şey yapmaya çalışıyorsunuz. Ben nereden bileyim? Cem şey var ya abi hani Antalya'da Ruhi ben Murat otelde kalmış.
Giriş çıkış tarihleriniz belli.
Abi şeymiş şimdi arıyor bir ay sonra arıyor. Şeymiş televizyon kırılmış bir de saç kurutma makinesi makinesiyle şey kaybolmuş.
Evet, evet.
Televizyonun ücreti neydi? Neydi?
2000 TL.
Böyle saçma sapan bir şey olur mu böyle? Bir ay sonra niye kıralım sizin televizyonunuzun camı? Bir şey olsa tabii ki biz gelir size söyleriz zaten. Böyle bir şey oldu diye. Saçma sapan iş söylüyorsunuz şu an yani.
Ya beyefendi,
Niye 2000 TL ödeyeyim ben böyle bir şey için? Bir saniye ya.
Ben şu an otelin direkt müşteri hizmetleri numarasını aradığımda size ulaşabilecek miyim?
Tabii. Evet, ulaşabileceksiniz.
Çalışmadığınızda ben nereden emin olacağım? Adınız neydi? Tamam ben
Yasin. Yasin. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar gelmişse aşağıdan video like atıp kanalımıza lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu video kesinlikle troll bir videodur. Kanmamızı istemem yani. Yani bazı arkadaşlarımız saçmalayacak biliyorum ama zaten birçok kişi troll olduğunu anlamıştır arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar gelmişse aşağıdan video like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve değerli yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.